Ben Güler Kiriz. Bütün Müslüman ailemizin bayramımız mübarek olsun. Ramazanımızı e, geride bıraktık. Rabbim bir daha seneye ermeyi nasip eylesin. İnşallah herkesin bayramı mübarek olsun. Yeğenim Berat var. Berat kendini bana tanıtır mısın?
Adım Berat. Berat'tan soyadım Yücel.
E, evet Berat'cığım e, yengenle şimdi challenge mı yapacaksınız?
Futbolla ilgileniyorum.
Evet.
Evet challenge. Jenga oynayacağız.
Jenga oynayacaksınız.
Cenga oynayacağız.
Evet Rama Evet Ramazan'da
Bakalım kim yenecek?
Kazanan amcamla oynayacak.
e, Ramazan'da 81 ilde biliyorsunuz sokağa çıkma yasağı olduğu için siz de canınız sıkıldı oyun oynamak istediniz.
Aynen ne yapalım?
Evet şimdi e, bir canlı yayın bağlantımız var. Ercan Bey.
Merhabalar arkadaşlar, ben Afyon'dan Ercan Kubaş.
Merhabalar, ben de Afyon'dan Aysun Kubaş.
Ee, Güler bacımızın e, oynadığı oyunu buradan e, çok güzel destekliyoruz. Koronavirüsü olduğu nedeniyle e, bu e, mübarek Ramazan bayramında ablam ve abimle birlikte olamadığım için üzgünüm. Ramazan bayramınızı en içten dileklerinize kutluyoruz.
Evet.
Kendinize iyi bakın.
Şimdi oyunumuza bağlanıyoruz Ercancığım. Senden de kayıt alıyorum şöyle. Evet başlayabiliriz.
Kim?
Buyur. Berat Bey.
Koydum. Ben buldum.
Güler yenge, yenilirken Güler yenge.
Yenilmez, yenilmez benim kankam.
Bir saattir yeniyorum yengemi.
Acemiye.
Aa yenileceksin.
Hadi Güler'cim yenilme.
Alabiliyoruz mu burayı?
Alabilirsin.
Ha?
Güler yeğenine yenilirken artık var ya. Benim dilimden kurtulamazsın.
Ne diyorum be? Dur bir dakika dur. O, oyuna konsantre olamıyorum.
Yalnız arkadaşlar eee, Güler eee, biriniz koymadan biriniz başlamayın ki yıkıldı yıkıldığı zaman
Sorry. Pardon özür dileriz.
Yenge ortadan da almayalım yoksa kenarlardan alamayız.
eee, biz de bilelim kimin yenildiğini. Evet b- başlayın.
Dım.
Ben elimi çıktığım anda sen devam et.
Güler yengem yenilecek, Güler yengem yenilecek.
Hadi Güler'cim yenilme.
Sanki herhalde galiba sanırsam Güler yengem kuleyi yıkacak.
Şu anda yamulmaya başladı. Gülercim.
Ana benim bacağım gibi oldu lan.
Bir.
Ha yamuk mu? Yamuk mu diyorsun bacağını?
Evet abi. Güler yenge güldürürsen çabuk düşürür. Gül gül Güler yenge gül. Ne oldu?
Hadi hadi Güler'cim hadi.
Geliyor yıkılıyor. Hadi be.
Bekle.
Tamam tamam hadi hadi.
Ben koymadan sen ürünü alma.
Aa.
Ben koymadan ürünü elleme.
Ya tamam tamam ürünü ellemiyorum.
Aha gitti.
Evet, şu anda baya bir challenge'a girdiler bunlar.
Evet. Şimdi Berat eee yıkacak kuleyi.
Yıkacağım yıkacağım.
Gidiyor.
Tek elle dursana
Tek elle, tek
Berat gidiyor.
eline.
Gidiyor.
elle.
Geliyor geliyor.
Hadi be. Tamam. Güler yenge. Sen biraz gül ya. Sen gülünce yıkılıyor.
Hadi Güler hadi başaracak.
Hadi ya. Wow.
Teke düşürdüm en
Evet tamam. Güler yenge artık eee senin kurtuluşun yok. O devrilecek.
Hadi Güler hadi başaracak.
Yenge çektin artık çektin onu alman
Devriliyor. Evet.
Devrilmeyecek.
gerek. O kadar aralık olduğu için.
Korkma korkma. Hızlı hızlı hızlı.
Yenge bunu alman gerek.
Tamam.
Tamam.
Evet elledin onu.
Aralık oldu çünkü. Yık. El.
Dur bekle.
Allah.
Bekle.
Sallandı var ya.
Hayır.
Sallandı.
Berat kazan mübarek olsun bakalım hadi. Dur bekle.
Berat. Berat dikkatli Berat dikkatli dikkatli helal be.
Berat, Berat yağ gibi çekiyor.
Elleşme.
Hadi Güler'cim dikkatli ol.
Dur. Dur.
Bakıyorum yenge dur dur.
Dur.
Dın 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 dın.
Bravo.
Burada.
Berat. Berat ortalarda olan al. Berat ortalarda olan al. Helal.
O da onun, ona yatacak.
Dur.
Yengeme bak ortada olan var ya. Ha, bulursun bulursun.
Yağmur bardak.
Evet gidiyor.
Dur be kaç aylıksınız?
Gidiyor gidiyor.
Bu ortadakini alabilirim.
Gidiyor gidiyor gidiyor. Yenge yenge gidiyor yenge. Yenge gidiyor yenge. Gitti yenge gitti gitti yenge gitti. Gitti yenge devriyor yenge. Ay. Aa.
Bakıyorum.
Bekle.
Aferin Güler.
Bakıyorum bakıyorum.
Aha.
Berat'ınki gidecek. Berat'ınki gidecek. Oradan alamazsın ikinci sıra o.
Berat Berat o yıkılıyor yıkılıyor sıkı tut. Şimdi devirecek Berat.
Ya.
Elini çek. Koy.
Helal be Berat be. Evet Güler yenge.
Güler dikkat et canım yavaş.
Güler yenge çiçekleri suladın mı?
Boş ver çiçeği şimdi canım.
Yenge ha alabiliyorum onu pardon.
Çiçekleri suladın mı? Çiç- Hadi ya.
Tamam tamam.
Aferin Güler.
Şimdi kazan mübarek olsun.
Senin olsun.
Ercan Berat'ı baya destekliyor.
Helal be Berat'ım be. Adama bak vallahi yağ gibi kesti.
Aysun da Güler'i destekliyor. Acaba kim kazanacak?
Ben bunu oturayım
Dur
Evet
ayaklarım.
dur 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 dur.
sallanmaya başlamaya başladı.
Masaya değme. Masaya değiyor.
Yavaş yavaş.
Değmiyorum bakın.
Bir dakika, bir dakika, bir dakika gidiyor, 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 gidiyor. Hadi be.
Aferin Güler. Bravo kanki.
Berat masaya değersen gider ben karışmam.
Aa gitti. Aa gitti.
Geliyor.
Aa Berat o kadar da değil Berat.
Hadi ya.
gitti gitti gitti.
Oba gitti gitti.
Yok gitmedi amca gitmedi.
Gitti, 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 gitti.
Bak nereye çekersen o gider artık elinde patladı bu.
Oba! Evet Ercan e, Berat kaybetti.
Hayır. Hayır.
Ercan Bey!
Ah.
Ne oldu? Maalesef beni desteklemediğin için yenildin.
Evet e, Ercan Aysun çiftine teşekkür ediyoruz.
Çok teşekkür ederim katıldığınız için.
E, bayramda bizi yalnız bırakmadılar. Onlar da canlı yayına bağlandılar. Teşekkür ediyoruz. Berat'cığım kaybettin. Üzüldün mü?
Yok.
Oyun her zaman oyundur.
İyi bakalım.
Biz üzülsek de sevinsek de bu bir oyundur.
Ee, tekrardan Ramazan bayramınız mübarek olsun. Hayırlı bayramlar.
Hayırlı bayramlar.
Sizleri seviyoruz.
Hayırlı bayramlar.
Kendinize iyi bakın. Evde kalın Türkiye.